Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kayseri ili Sarız ilçesi Akoluk Mahallesi'nde muhtar seçilen Hasan Demir ile mahalleye dönüşen köyün sorunlarıyla ilgili röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarız efendim?
Bu dönem yeni. Bir daha önce bir dönem daha yaptım. Bu ikinci dönem.
Hangi yıllarda yapmıştınız?
seksen dokuz doksan dört.
Çok yıllar önce yapmış. Köy muhtarlığı bir dönemde yapmış sayın izleyiciler.
Evet, seksen dokuz doksan dört.
Ancak bu dönem muhtarlığında çok şanslı bu Hasan Demir amcamız. Neden? Çünkü köylerin tüzel kişiliği kapatıldı, mahalle oldu. Bu mahallenin Akoluk Mahallesi'nin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı.
Evet.
Bu mahalle halkı on yıl sonra, yirmi yıl sonra, elli yıl sonra, yüz yıl sonra internete girdiğinde bu mahallenin ilk muhtarı kim dediğinde, hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış onu öğrenmek istediğinde Hasan Demir muhtarımızın bu röportajını izleme şansına sahip. Artı çocuklarına daha hatıra kalıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Efendim, karşınıza seçimlerde aday çıktı mı?
Hayır.
Aday çıkmadı.
Çıkmadı.
Tek aday olarak siz.
Tek aday olarak bendim ben.
Evet sayın izleyiciler, bu mahalle halkında ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak tebrik etmek istiyorum. Burada insanlar tek yumruk olmuş, birlik beraberlik içerisinde Hasan Demir amcamızın muhtar olmasını istemişler. Mahalle halkına da çok teşekkür ediyorum. Efendim, mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Hayır, yapılmadı.
Köy konağı, muhtarlık odası var mı?
Hayır, yok.
Çocuk parkımız, sağlık evimiz,
Yok. Yok.
e, spor kompleksimiz, taziye evimiz, hiçbir şeyimiz yok mu?
Hiçbir şey. Hiçbir şeyimiz.
Kaç yıllık burası köyde efendim mahalle oldu?
Burası en az yüz elli yıllık köy.
Evet sayın izleyiciler, yüz elli yıllık köye hiçbir çivi çakılmamış, altyapı yok, kanalizasyon yok, köy konağı, muhtarlık odası yok, taziye evi yok, kültür evi yok, hiçbir şey yok, yok oğlu yok. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Evet. Efendim, siz bir dönemde seksen dokuz yılında köy muhtarlığı yapmışsınız. O zaman da mı hizmet alamadık mı efendim? Müracaat etmediniz mi?
Ettim, müracaat ettim ama o zaman hizmet de verilmiyordu. Pek e, bu kadar bir hizmet yoktu. Sade e, benim muhtarlığımdan sonra bir sulama kanalı yapılmış köye.
Evet.
E, sulama kanalı da şimdi bozuldu. Betondan yapılmış, bozuldu. Hiç su, bir gram suyu gelmiyor.
Evet. İçme suyu sorunumuz var mı?
İçme suyu sıkıntımız yok. Şu an içme suyumuz e, normal, iyidir yani.
Evet. Gördüğünüz gibi kar yağmış. E, tam köyün e, köye girişte viraj yokuş olan yerde buzlanma meydana gelmiş. Karlar düzeltilmemiş.
Evet, açılmıyor, açılmıyor. Şimdi karayolları açıyor. Ayrıldığımız yol çatı var ya orada, ana yol.
Oraya kadar açmış.
Karayolları geliyor oradan bu tarafa, iki köye girmiyor. İki köye girmiyor.
Sayın izleyiciler, yani buradan aracın burada çıkarken çok zorlanacağız kanaatindeyim. Çünkü e, kar kürünmemiş, yol açılmamış, buzlanma yapmış.
Evet.
Bir karıştan fazla buz var. Aşağıya doğru inerken araba böyle kaymaya başladı. Değil mi efendim?
Evet, evet, aynen öyle.
Bu yolun mutlaka biz e, ilçe belediyesinin dozeri veya kepçesiyle açılmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Doğrudur, onu istiyoruz.
Artık gerçi bu yollara Büyükşehir Belediyesi yapacak, bakacak.
Evet, Büyükşehir Belediyesi bakacak da şimdi yolların açılması için de şöyle bir yol yapılmış. Geçen sene bir yol yapılmış. Fakat yol demeye kırk tane şahit lazım. Yol değil.
Evet.
Sade mıcırı dökmüşler, üstüne de bir şerbet gibi bir şeyler. Çağıl olduğu gibi, mıcır olduğu gibi duruyor. Bir de kaza oldu bak, bu mıcıra kaptırdı köprüden.
Evet.
Ee, bir adam, bir araba uçtu, bir adam da öldü.
Buz pateninden daha fazla tehlikeli bu mucur sayın izleyiciler.
Daha tehlikeli. Evet, evet, tehlikeli.
Arkadaşımız doğru söylüyor. Altyapısı yapılmadan yapılan bir yol burası. Bu yolun tekrar biz ikinci kat yapılmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Bu şekil kalırsa kazalara meydan verir.
Evet.
Bak burada hayat canlar da gitmiş değil mi efendim?
Ben buraya için dilekçe verdim.
Evet.
Karayollarına, karayollarında mühendisler geldi, arkadaşlar geldi. Şurada arabaların gelip gittiği yerler biraz sıkışmış. Oraya bana gösteriyor. Bak diyor muhtarım, yolun sağlam.
Evet.
Onlar gelip gittikten on beş yirmi gün sonra adam mücüre kaptırdı, köprüden suyun içine düştü arabayla.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsun biz o buraya kontrole gelen devlet memurlarının da e, ifadesini almasını istiyoruz.
Bir tane vatandaş da hayatını kaybetti.
Değil mi efendim?
Evet, evet, aynen, aynen.
Evet. Yani yol düzgün yapılmamış, ondan sonra geliyor kontrolü düzgün diyor. Türkiye'nin ben birçok yerinde araştırmacı gazeteci olarak denk geldim. Yol yeni yapılmış, kasisler e, embeleli, engebeli olmuş. Kontrole diyoruz ki bu yol niye böyle? Kardeşim bizim gücümüz yetmiyor. Bas, baskı geliyor diyor.
Evet, evet, evet.
Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Evet. Evet muhtarım, emekliyiz değil mi?
Emekli.
Yaş kaç?
Yaş altmış bir.
Yaş altmış bir. Evet. Ama o kadar göstermiyor. Şöyle elli beş elli altı gösteriyor.
altmış bir şu an.
Evet. Ee, emeklilerin maaşı yeterli mi efendim?
Hayır, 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 hayır.
Ne kadar aylık alıyorsunuz emekli aylığı?
Bir yüz.
Bir yüz alıyorsunuz. Nereden emekli? Belediyeden emekli olduk.
Büyükşehir Belediye Park Bahçeler'den emekliyim.
Çok az sayın izleyiciler. En az bu emekli arkadaşımızın maaşının bin beş yüz lira olması lazım. Açlık sınırının üstüne çıkması lazım değil mi efendim?
En az normal. Evet, evet, evet tabii.
Şu anda açlık sınırının altından buna maaş veriliyor. Muhtarlar maaşı yeterli mi efendim?
Hayır. Muhtarlar maaşı çalışan muhtar için yeterli değil.
Evet.
İş yapan çalışan muhtar için bugün ben ne için gittim Sarız'a bakın.
Ne için gittiniz efendim?
İlçeye ne için gittim? İki tane vatandaşım destekleme parası alacak, telefon ettiler.
Evet.
Onların kağıtlarını imzalamak, mühürlemek için gittim. Sadece bunun için gittim. Gidiş geliş en az yirmi beş otuz lira yakıtım var.
Evet. Yani muhtar arkadaşımız e, haftada üç dört defa ilçeye gitse, e, haftada bir de ile gitse, il buraya arkadaşlar yüz yetmiş kilometre falan değil mi efendim?
Evet. yüz altmış kilometre.
yüz altmış kilometre, yani muhtarlara verilen aylık ödenek araçlarının yakıtına dahi yetmez.
Yetmiyor, yetmiyor. Mümkün değil.
Efendim burası Kayseri ili Sarız ilçesinin en son köyü mü?
En son köy. En son köyü.
Kahramanmaraş tarafında. En Sivas hududu değil mi?
Kahramanmaraş ve Sivas hududu. Evet.
Sivas'ın hangi köyü var burada yakın?
Bozüyük köyü var.
Bozüyük köyü. Hangi ile ba- ilçesine bağlı?
Gürün.
Gürün'e bağlı. Bozüyük köyü var.
Gürün'e bağlı.
Evet.
Evet.
Evet. Pınarbaşı da yakın o zaman buraya.
Hayır, Pınarbaşı biraz e, çapraz doğuya düşer.
Çaprazda düşüyor.
Burası şurada. O tam doğuda.
Bozüyük köyü.
He.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin en ücra köşelerinde biz halkın sorunlarını muhtarların sesi altında duyurmaya devam ediyoruz. Çünkü niye? Muhtarlar yerel idarelerin genel yapı taşı.
Hizmet muhtardan başlıyor. Muhtar arkadaş hizmet istemezse hizmet yapılmıyor. Yapılıyor mu efendim?
Yapılmaz. İstemezse evde yatarsan güzel.
Evet.
Maaşın da yeter, her şeyin yeter.
Yeter.
Ama çalışayım, köye bir şeyler yaptırayım, uğraşayım dersen bu maaşına yetmez. Benim bin altı yüz dönüm arazim var. Ee, bu sulama kanalında bin altı yüz dönüm arazi. Hiç bir vatandaş bir hat yere ekemiyor. Su yok. Bir gram su yok.
Ka- kapalı sisteme geçilsin değil mi efendim?
Bozuldu. Bir kapalı sistem istiyorum.
Bu havuzumuz mu var? Sulama havuzumuz mu var?
Ha, yok. Normal akarsuyumuz var.
Akarsuyumuz var. Damlama sistemine geçmesini, kapalı sisteme geçmesini istiyoruz.
Kapalı sisteme geçmesi.
Buradan da devlet yetkililerini ve Büyükşehir Belediyesi'ni de göreve davet ediyoruz. bin altı yüz dönüm arazi az değil, sulanabilir arazi.
Evet.
Bu mahalle halkının ekonomik olarak kalkınması buna bağlıyoruz.
Evet.
Bunu manşete taşıyalım, doğru mu?
Doğrudur. Doğru.
Gerçi sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımıza ilk geldiğimizde tanıştığımızda bizi güldürdü. Bunu da başlık manşete taşıyacağız. Eğitim durumunuz ne dedim? Yüksek ilkokul mezunuyum dedi.
Evet. Evet.
Evet sayın izleyiciler, yüksek ilkokulu mezunu muhtar arkadaşımızla köyün soruyla ilgili görüyorsunuz röportaj yapıyoruz. Güler yüzlü candan babacadan bizi karşıladı. Kendisine ve ailesine de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim başka eklemek evet başka eklemek istediğimiz konumuz var mı efendim?
Sorunlarımızı dile getirdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Çöplerimiz toplanıyor mu?
Hayır, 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 hayır. Çöpümüz toplanmıyor.
Çöp arabası karşımdan geldi az önce benim. Hangi köye gitti o?
Hayır, o ilçenin çöpünü topladı. Bu tarafta orada bir eski bir bina var. Bakım evi diye bir yer yapıldı.
Evet.
Orayı, oraya getirip döküyor.
Oraya döküyor. Yani burada mahalleye dönüşen köylerin sorulu çöplerini almıyor.
Yok, yok, yok. Köylere kesinlikle. Hayır, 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 hayır.
Doğru mu efendim?
Hayır, hayır.
Bir ilçe belediyesinin görevi çöpleri toplamak sayın izleyiciler.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nin görevlerinden bir tanesi de ulaşım hattını, ulaşım seferleri buraya koyması lazım.
Evet.
Mutlaka Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı.
Sulama kanalımız, sulama kanalımızın yapılması lazım.
Evet.
E, kilit parke diye bazı bir yerler yapmışlar. Bir parça burada, bir parça şurada. Köyümün çok yeri çamurda çıkamıyor adam. Kilit parke yok.
Evet, onu sormayı unuttuk.
Mahalle arasında.
Parke taşlarımıza yeter yapılmadı mı efendim?
Yarım yarım.
Yarım yarım.
Yarım yamalak. Hepsi yarım yamalak.
Evet sayın izleyiciler, e, görüyorsunuz bu çağda insanlarımız e, e, çamura basıyor. Biz e, yani uzay çağına geçmişiz. yirmi birinci yüzyıldayız. Daha halen vatandaşımız çamur deryasının içerisinde,
Evet evet, çamurda adam aracına kapısına gelemiyor. Arabasına kapısına gidemiyor adam çamurda.
değil mi efendim?
Evet, ufak bir yağışta gidemiyor.
Evet sayın izleyiciler, biz mutlaka bu ara sokakların ve ana caddelerin parke taşı döşenmesini istiyoruz. Burada ayrımcılık yapılmasını istemiyoruz. Hizmetlerin eşit ve adil olmasını istiyoruz. Bir mahalleye hizmet yapılırken yan taraftaki mahalleye hizmet yapılmaması bizi çok üzüyor. İnsanların dini inançları, siyasi görüşleri göz önüne alınmadan eşitlik ilkesine uyularak vatandaş, burada vatandaşlarımız yaşadığı için hizmet yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Yüzde yüz.
Evet.
Evet teyzeciğim, siz de şöyle geçin, size de bir kısa bir söz hakkı verelim. Muhtarımızın eşi sayın izleyiciler bu da. Çünkü evlatları dışarıda, bunu da seyredecek. Evet, az yaklaşırsan muhtarıma şöyle yanına gel, orada parlıyor. Evet. Muhtar arkadaşımızın eşi az daha efendim. Ya çok düşman gibi duruyorsunuz. Ha şimdi oldu.
Evet. İsim ne teyzeciğim?
Yok. Hatice.
Hatice teyze. Bu muhtar arkadaşımız ben tekrar muhtar olmak istiyorum diye size sordu mu? Daha önce biliyorsun köy muhtarlığı yaptı.
Önce yaptı. Yine ben de izin verdim, yap dedim.
Yap dedim değil mi? Çünkü hizmet hizmet gibisi yok değil mi?
Köye gidelim. Köye gidelim dedim. Orada şehirde hastaydım.
Hastaydın. Buraya geldin düzeldin mi?
İyi, burada tansiyon hapımı bıraktım.
Bıraktın. Evet sayın izleyiciler, işte bak biz diyoruz ki köylerde yaşam daha güzel, standartları daha güzel, sağlıklı yaşıyoruz köylerde.
Bırak. Bir iğne de alacağım ya.
Örneği de Hatice teyzemiz ve muhtar arkadaşımız da şeker hastasıydı burada. Değil mi efendim?
Tamam bıraktım. Hapı mapı bıraktım.
Her şeyi bıraktı.
İlaçlarını bıraktı, iğnesini neyi bıraktı.
Her şeyi bıraktı. Sağlıklıyız değil mi şimdi?
Bir de şunu ilave edeyim. Ee, bin altı yüz dönüm dedim sulu arazimiz var, sulanacak arazimiz var.
Evet. Evet.
Eğer buraya normal bir sulama kanalı gelir ise benim yüz elli hane Kayseri'de ev var.
He.
Evet.
Kendi köyümde.
Hepsi gelir köye.
Hepsi bir yerlere ekmek için gelir. Su olmadığında su olmadığında vatandaş gelip su yok diyor.
Hep kurudu tarlalar hiç. Verim
Nereye ekip nerede biçeceğim, nerede bahçe yetiştireceğim,
bıraktı.
Nasıl geçineceğim diyor değil mi?
nerede, nerede e, oyalanacak bir şey gerekiyor diyor ben gittiğim
Köyü bıraktı.
Evet sayın izleyiciler, bu sulama kanalı bozulmuş.
zaman diyor.
Biz kapalı sistem alınmasını istiyoruz. Muhtar arkadaşımız da diyor köyler boşalmasın, çiftçimiz, köylümüz desteklensin diyor.
Evet, dönecek yüzde yüz, yüzde yüz.
Çünkü burası her ne kadar da kağıt üstünde mahalle olsa burası köy sayın izleyiciler.
Dönecek. Geçinemiyorlar şehirde.
Yani şöyle göstereyim, karşıda kar, karları görüyorsunuz.
Çok zor.
Karlı dağlar eteğiyle kurulmuş bu Kayseri'nin Sarız ilçesinin son köyü sayın
Çok zor. Son köyü.
Evet,
izleyiciler.
Son köyü.
evet, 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 evet.
Değil mi efendim? Evet teyzeciğim, sizin ne beklentiniz var?
Ya işte hizmet istiyor.
Muhtarımızdan.
Köye hizmet istiyor.
Hizmet istiyoruz değil mi? Hiçbir hizmet yapılmamış.
Yok canım hiç.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmette unutulan bir köy, Akoluk Köyü sayın izleyiciler, Akoluk Köyü'ydü, mahalle oldu.
Unutulmuş.
Şimdi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ve Sarız Belediye Başkanı'ndan hizmet bekliyor Hasan Demir muhtarımız.
Bekliyorum. Bekliyorum, evet.
Bekliyor.
Kendisine de bu dönemde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de size buraya kadar zahmet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ee, sıkıntılarımızı dile getirdiniz.
Çok sağ olun.
Bunun için ayrıca teşekkür ederim size.
Çok iyi oldu.
Biz de size Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı uzun ömürler diliyoruz ve
Allah razı olsun.
Sağ olun.
başarılar diliyoruz muhtarlığınız
Allah
Çok sağ olun,
süresince.
razı olsun.
çok sağ olun.